Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin Çiçek. Bu videoda sizlere okuduğum bölüm olan Halkla İlişkiler ve Tanıtımı değerlendireceğim. Bölümümüz sözel. Genelde de iletişim fakültelerinde yer alıyor. 4 yıllık ve 1 yıllık olarak tercih edebiliyoruz. Ben 4 yıllık Ankara Üniversitesi uzaktan eğitimde okuyorum. Halkla ilişkiler kısaca bulunduğumuz kurumun iç ve dış ilişkileri organize etmek demek. Bu bölümü tercih ettiğimizde hangi alanlarda ders alacağız? İletişim, sosyoloji, siyasi, işletme, reklam, pazarlama ve bizi iş hayatına adapte edecek alanlarda dersler alıyoruz. Bu bölümden mezun olduğumuzda ise medyada, reklam ajanslarında, sivil toplum kuruluşlarında, kurumsal şirketlerde, siyasi partilerde danışman olarak, hatta kendimizle serbest çalışarak danışmanlık hizmetleri verebileceğiz ve bu yönlerde işler bulacağız. Bu bölümü tercih edecek arkadaşlarıma tavsiyem şunlar. Okumayı seviyorsanız, araştırmayı seviyorsanız, iletişim konusunda kendinize güveniyorsanız, açık biriyseniz bu bölümü tercih edin. Çünkü bizler medyada yer alacağız. Reklam ajanslarında yer alacağız. Danışmanlık görevleri sürdüreceğiz. Ki bu alanların hepsinde çeşitli kampanyalar, haberler ve gözlem yapacağız. Bu yüzden toplumu iyi tanımamız gerekiyor. O anki konjonktürü iyi bilmemiz gerekiyor. Bireyleri birey birey tanımamız gerekiyor. Eğer bu yönde kendinize güveniyorsanız bölümü tercih edebilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.